Kırık bir sandalyeye şiir yazılır mı saf? Yıprattığı nesneyi duyabilir mi insan? Senelerce kahrımı çeken dilsiz muvazzaf. Sadakat senin gibi, sevgi dolu ve candan. İşimiz bitti burada, varlığına elveda. Biraz mühlet sen gel dur kapkaranlık çatıda. Yükümü bilen öksüz, taşıdın gece gündüz. Şimdi hurdaya çıktı adın gizli kuytuda. Dik halının altında, kırık saksı yanında, birkaç pano çerçeve eskimiş bir sandıkta. Kahırlar çeken delik kundura birkaç terlik, elbiseler üst üste, hayaletlere saik. Ve bir insan, yaşlanan, geçmişine bağlanan, çatı katında insan, mazisine ağlayan. Dokunuyorum eski eşyalardan bir tepki, onlar bende ben olur, onlarlayım sürekli.